Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir akşamdan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Beni soracak olursanız hamdolsun iyiyim. Güzel bir yoruma, yani kahve yorumuna sizlerle beraber niyetlenmek istiyorum. Her daim niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Kanalıma ilgi, bana saygı gösteren gönül dostlarıma her şeyin en güzeli sizlerin olsun. Niyetiniz niyetim, dileğiniz dileğim olsun diyorum. Şimdi sizler için harf seçerek uyumlanmak istiyorum. İlk harfim Edirne'nin E'si. İkinci harfim O ya da Ö harfi. Üçüncü harfim Manisa'nın M'si. Dördüncü harfim Diyarbakır'ın D'si. Beşinci harfim U ya da Ü harfi. Altıncı harfim Bursa'nın B'si. Yedinci harfim Adana'nın A'sı. Ve son harfimi seçiyorum. Konya'nın K'si. Şimdi can dostum, niyetin niyetimdir dedim, dileğin dileğimdir dedim. Bunlar birer genel bakımdır. Bireysel danışmanlık vermekteyim. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsan sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi. Tüm bakımlarımızın cevabı, tüm çalışmalarımızın cevabı oradandır. WhatsApp hattından asistanım Buse Hanım'a yazarak bilgi alabilirsiniz. Sizin niyetinizi niyetlendim. Pozitif enerjilerinizle güzel bir bakım olsun diyorum. Şöyle de sana fincanının görselini gösteriyorum. Aldım, kabul ettim dediğin tüm güzellikler senin olsun. Sana uymayanlar evrene iade olsun. Öncelikle eline bir para geçecek. Ee, ama böyle oldukça yüklü. Yüklü bir para e, miras yoluyla olabilir. E, bir konuda alacağın büyük bir para olabilir. Bir alacak verecek meselesi olabilir. Burada e, net gözüken bir para ve yüklü para ve bu paranın hayatının senin düzene sokacağını. Fakat bu parayı iyi değerlendirmezsen, Ve ne olduğunu anlamadan çıkıp gidebilir. Bak büyük bir para, bak çok büyük olmasına rağmen bir o kadar da dikkatli olman gereken para. Onun için bu para geçmeden, geçeceğini bildiğin bu parayı nasıl değerleneceğini, nasıl kullanacağına çok dikkat etmelisin. Ona göre kullanmalısın. Gelelim ikili ilişkiye. Aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi niye niyetlendiysen, aklındaki kişi, kalbindeki kişiyle alakalı olarak soru işaretlerin varsa öğreneceğin şeyler var. Ve e, gerçeklerle yüzleşeceksin. Belki gerçekler duymak istemediğin şeyler ama gerçeklerle yüzleştiğin zaman hayatın daha netleşecek. Yani e, aklındaki kişi, kalbindeki kişinin sana olan duygularını, sevgisini, ihanetini, kızgınlığını, iyi niyetini, her şeyi öğreneceksin. Ve öğrendikten sonra en azından ona göre yolunu çizeceksin. Neler olduğunu, neler bittiğini, duygu ve düşüncelerini net olarak öğreneceksin. Sen de zaten aklındaki kişinin duygu ve düşüncelerini, olası geleceği, yakın geleceği, onundan sonun var mı? Sonun nereye gidiyor? Bu ve buna benzer detayları öğrenmek istiyorsan bireysel danışmanlık alabilirsin. Ama burada netlik bu kişiyle ilgili soru işaretlerini öğreneceğin, gerçeklerle yüzleşeceğin konusunda. Hane içerisinde bir gerginlik söz konusu. Özellikle iki kişi arasında yaşanan ya da yaşanacak bir küslük var. Ee, bu da iki kişiyi e, fazlasıyla üzüyor, bilgin olsun. Bu sen de olabilirsin. Hane içerisinde iki kişi farklı da olabilir. Aslında bu iki kişi küs olmamalı. Bu iki kişi barışmalı. Hanenin huzur bulması için iki kişinin ayrı ayrı e, çıkmış. Bak gördüğün gibi e, birbirinden küsmemesi, barışması gerekiyor. Ama e, maalesef ki e, bunları e, barışması için bir girişim gerekiyor. Yani hayırla sonuçlanması için bir girişim gerekiyor. Şu anda da öyle bir girişim görmüyorum. Tabii bu yıldız yükselmesi, enerji yükselmesi, bu geri döndürme ritüeli, bu araya üçüncü kişileri sokarak, haber yollayarak, mesaj atarak, yani bir şekilde iletişimde söz konusu olabilir. Ama barıştırmak için şu anda bir girişim göremiyorum can dostum.
Ama senin hayatına tek olarak baktığımda hayatında yaşanan ya da yaşanacak bazı gelişmeler görüyorum ve hazırlıklı olmalısın. Aslında yapman gereken şey e, senin hayatını toparlayacak, sıkıntılarına çözüm olacak e, kişilere bir şeyler sormaktan ya da e, yardım istemekten çekinmemelisin. Hata yapma olasılığın artıyor. Çünkü destek almıyorsun. Çünkü sormuyorsun, öğrenmiyorsun, araştırmıyorsun. Pek çok şeyi de kendin yapmaya çalışıyorsun. Yapılan yapılamayan her şeyi de kendini sorumlu tutuyorsun. Can dostum, her şeyin bir üstadı var. Can dostum, e, bu sergilediğin tutum e, yanlış bir tutum. Yani e, destek almaktan, sorup öğrenmekten, e, yardım almaktan hiç mi hiç çekinmemelisin. Sormak için, öğrenmek için, yardım almak için hiç tereddüt etmemelisin can dostum. Aslında arkadaş çevrenden, özellikle iş ortamından da olabilir, iş arkadaş çevreminden de olabilir, oldukça sevilen, oldukça sayılan, aranılan bir kişiliğin ortaya çıkmış. Ama e, senin iyi, senin temiz kalbini kullanmak isteyen kötü kalplerde olduğunu görmekteyim. Yani tatlım, unutma ki herkese iyi davranman ya da senin iyi olman herkesin iyi olduğu anlamına gelmiyor. Daha dikkatli olmalı, ona göre hareket etmelisin. Üç tane birden yolun çıkmış senin de gördüğün gibi. Bir, iki, üç. Üç tane birden yolun çıkmış. Öncelikle iki tanesinin sonunda seni bekleyen birileri var. Ama iki yola da çıkman ya da yoldaki insanlara uğraşman biraz sıkıntılı ya da zor diyebilirim. Üçüncü yolunsa temiz. Ee, bekleyen yok ama ferah ve temiz olduğunu söylemek isterim. Bu yollarına giderken dikkatli olmalı. Bu yolları seçerken söylediklerim aklına gelsin.
Dileklerim var, isteklerim var, beklentilerim var. Ancak bu dileklerini, e, bu isteklerini yerine gelmesini istiyorsan mücadele etmekten vazgeçmemen gerekiyor. Özellikle bunun haricinde beklemediğin kısmetlerin var. Hedeflerin olurken ayrıyeten sürprizlerin de var. Burada senin yapman gereken bunlara ulaşmak için azimli olmak ve e, çok yüksek bir şekilde odaklanman gerekiyor. Bu konuyla alakalı alman gereken bir destek, bir söz, bir nasihat da olabilir, bilgin olsun. Şu anda yük olarak, sıkıntı olarak gördüğüm bir konu var. Ama senin için yük gördüğün bu konuda aslında geleceğinde sana mutluluk, huzur da geleceğini belirtmek isterim. Yani e, şu anda sana sıkıntılı gelen konular yüzünü güldürecek. Beklenmedik kısmetlerim var. Ama beklenmedik kısmetler hayatına net olarak girdiğinde anlayacaksın. İçinde olan düşüncelerin var ya, yapmak istediklerin, gündeme getirdiklerin, getiremediklerin, içinde sakladıkların ya da saklamadığın halde başaramadığın, içinde olan ne varsa bunların e, bu düşünceleri gerçekleştirmek için hem uygun zamanı bulacaksın hem de uygun ortamı bulacaksın. Burada olması gereken azimli davranmak. Burada olması gereken sabırlı davranmak can dostum. Öyle bir kapıdan adım atacaksın ki tertemiz çıkmış kapın, bu adımı attığın zaman hayatında olması gereken ya da değişmesi gereken ne varsa değişecek can dostum. Ve emin ol, bu kapı sadece senin istediğin yönde açılacak ve detaylar sunacak. Yapman gereken bu temiz kapının ardından neyin düzelmesini istiyorsan yorumları sabitleyip aldım, kabul ettim deme.
Sevgili fal sahibi, ciddi bir ortama gireceksin. Ve girdiğin ortamda birisiyle karşı karşıya geleceksin. Yani aranızda bir konuşma geçecek. Ama bu konuştuğun kişinin arkasında bir kişi daha var, bilgin olsun. Ve bu konuşma e, senin konuşacağın kişiyle ilgili güzel bir detay verecek. Aslında baş başa kalsanız, yani iki kişilik bir konuşma olsa daha güzel neticeler, sonuçlar alınabilir. Ama bu konuştuğun kişinin arkasındaki kişi tarafından dolduruşa geldiğini, yani o kişinin onu doldurduğunu görmekteyim. Eğer bu ciddi bir ortamda e, konuşmayı ileriki bir tarihe ertelersen, yani tek olarak konuşursan senin için daha hayırlı olacak. Bu detaya dikkat et. Hanenle ilgili, aile hayatınla ilgili maddi endişelerin varsa önümüzdeki günlerde maddiyatla ilgili bir açılma yaşayacaksın. Gerek sana, gerek ailene kazanç getirecek. Hanenin bereketi senin bereketin artacak. Ufak tefek bazı sorunlar var. Ee, olası sorunlar maddiyatla ilgili ama ufak tefek inşallah e, sorunlar çözülecek. Ama bu sorunlar çözülene kadar e, bu sorunlar yüzünden hane içerisinde, aile içerisinde birbirinizi kırmamaya, birbirinizi üzmemeye dikkat edin. Ufak tefek sorunlar sonuçta çözülecek can dostum. Maddiyatla değil de farklı yaşadığın gerilimler varsa, sıkıntılar varsa hane içerisinde, aile içerisinde bu gerilimlerde de olumlu gelişmeler yaşayacaksın. İletişimsizlik yaşayan gönül dostlarımsa iletişimi güçlenecek.
Özlem yüklü, <clears throat> özlem dolu çıkmışsın. Özellikle pek çok gönül dostumun istediği kişinin yanında olmadığını ve içinde bir boşluk olduğunu, hasret, özlem taşıdığını görmekteyim. Şimdi fincanındaki çizgiler. Her biri aklındaki kişi, kalbindeki kişi, sevdiğin kişiyle anılarını, boşluğunu, özlemini, hasretini dile getiriyor. Adeta resmileşiyor. Bu konuda özlemin seni alıp götürdüğü ve bu götürdüğü olaylarda da sana çok üzüntü verdiğini, çok sıkıntı verdiğini görmekteyim. Onun için diğer konularda hiç kendini toparlayamadığını, çaba harcama isteğini de kaybettiğini görmekteyim. Aklında birden fazla soru işareti ve kendini odaklayamadığın bir dönemden geçmektesin. Bu ruh halinden kurtulman, enerjinin yüksek olması, yıldızının yüksek olmasında çok etkili. Eğer bu ruh halinden kurtulursan, mutlu olmak için elinden geleni yaparsan, mutluluğu daha da kendine çektiğini ve mutlu olmanın yolunu net bir şekilde gördüğünü, göreceğini söyleyebilirim. Ama hayatında umut, mutluluk ve sonrasında ışık. Ayrıca ışığının ışık hızında da geleceğini söyleyebilirim. Senden haber bekleyenler var. Seninle iletişim kurmak isteyenler var. Belki farkındasın, belki de değilsin ama senini özleyen, bekleyen, iletişim kurmak isteyenler var. Çektiğin sıkıntılar sevdiklerini çok ihmal ettiğin bir dönemece seni sokmuş. Ayrıca çektiğin sıkıntılar bir kenarda durmalı. Özellikle sevdiklerinle ihmal ettiğini fark edip daha fazla ilgi göstermen gerektiği yönünde işaretler var bakımımda.
Bir sıkıntı var. O net. Ama bu sıkıntı çözülmüyor diye yeni sıkıntılara davetiye çıkarman çözülmesi zor bir hale geldiğini de söyleyebilirim. Atacağın adımlar var. Atacağın adımlar bu sıkıntıların üst, üzerisi, üzerine gelmeni, yani sıkıntıların üstesinden gelmek senin elinde. Bir kadın çıkmış. Bu kadının elinde bir sürü anahtar var. Ve bu kadın senden bu anahtarın birisini seçmeni isteyecek. Öncelikle yani yardım edeceği bir konu, çözeceği anahtarla açacağı bir sorunun cevabı. Sen bu seçimini dikkatli yaparsan sana o konuda destek olacak. Destek olacak kişi kadın. Elindeki bir sürü anahtardan bir tanesini seçmen gerekiyor. Bu para da olur, iş de olur, sağlık da olur, aşk da olur. Ama senin niyet ettiğin her şey olur. Yorumlara niyetini sabitle. Bu kadının sana sunacağı teklife de dikkat et. Doğru seçim yaparsan doğru bir şekilde istediğin şeye kavuşacağını da hatırlatmak isterim. Evet can dostlarım, güzel bir bakım oldu. Benimle aynı düşünceyi paylaşıyorsan yapman gereken sadece beğen tuşu, küçük bir yorum ve paylaş butonu. Alma verme dengesini sağlayan kanalıma, bana ilgi, saygı gösteren tüm gönül dostlarıma, tüm sıkı takipçilerime sevgiler olsun, selamlar olsun. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Her daim dualarımdasınız. Özel danışmanlık alan almayan tüm gönül dostlarım can yoldaşımdır. İyi ki varsınız. Takipte kalınız, hoşça kalınız. Takipte kaldığınız süreçse gece bakımımız yirmi üçte Türkiye yerel saatiyle yayındayız. Kendinize iyi bakınız. Tekrardan hoşça kalınız.